Yok öyle telefon falan. Hadi, hadi. Al yeğenim. Benim telefonla ne istiyorsan indir oyunu. Al hadi. Abi verme şuna telefon falan ya. Ya oynasın yarım saat tamam ya. Kapıya bakayım. Osman bir sen misin? Buyurun. Al kredi kartı ekstra Bilmem ne oyunu. 30 bin altın, 5 bin elmas, 120 ekstra ne satın almış? 13 bin lira. Yeğenim telefonu alabilir miyim? Osman Gürtekin sen misin? Lan sordun ya az önce benim. Ha bak daha Çin'den bir şey gelmiş bak papçı papçı bir şey diyor bak. Bak ateş patacı diyor iyi bak iyi. Oyun karakteri satın almış püşt. Versene telefonu. Osman Gültekin sen misin? Lan ne var ne? Ha bak Milli İstihbarat Teşkilatı'nda sen bir şey şimdi bu abile mitte geliyor. Osman Gültekin telefonuna Baylok indirmekten seni gözaltına alıyoruz. Ha. Yok ben indirmedim kardeşine oğlu ver ona verdim telefonu o indirdi Kes lan FETÖ'cü! Valla ben bunun FETÖ'cü olduğunu bilsem kargo marka getirmezdim Allah! Belakı da bir tık tık